Bismillahirrahmanirrahim. Bir belge. Türk'ün kalbi imanlı, pirlerinden dualı, mazluma kucak açar, hak yolunda çok şanlı. Çağ açıp çağ kapatır, İslam'ı hep yaşatır. Hak katında şerefi, zalimleri kuşatır. İslam'la birlik ile, Kur'an'la sünnet ile, karanlık aydınlanır, kalplerde iman ile. Allah bizi yaratan, kurtuluşu aratan, Rahman ve Rahim olup rahmetiyle kuşatan, Rahman ve Rahim olup rahmetiyle kuşatan. Sevdiğini sevelim, yerdiğini yerelim, kalpten Allah diyerek huzurunda olalım. Doğruluk özündedir, hak aşkı gönlündedir. Allah yolunda ölmek, Türk'ün hep zihnindedir. Allah yolunda ölmek, Türk'ün hep zihnindedir. Türkler ister birliği, İslam'la kardeşliği, bütün küffara karşı dünya İslam birliği. Yurdumuzdur Türkiye, İslam'a umut diye, verdiği şehitlerle Hakk'a canlar hediye. Verdiği şehitlerle Hakk'a canlar hediye. Düşman gözetler Türkler, yapar çelikten setler. Yurdumuzu bekliyor çelik yürek yiğitler. Namlular hep çevrildi, düşmanlar belirlendi. Niyet Allah rızası, kafirler hedeflendi. Niyet Allah rızası, kafirler hedeflendi. Kara, hava, denizde, silahı son teknikte, kalpler hakkı zikirde, Türk düğünde her cenkte. Kalpler hakkı zikirde, Türk düğünde her cenkte. Türkler hazır her cenge, İslam'ladır her denge. Dünya İslam'ı bekle, Kur'an sünnet bir belge. Dünya İslam'ı bekle, Kur'an sünnet bir belge.
Ön yargı yapma kafir, alemler söyler tekbir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem son peygamber, Allahu Ekber tekbir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem son peygamber, Allahu Ekber tekbir. Kabul eyle İslam'ı, terk et kederle gamı. İslam'la bul huzuru, hani ölenler var mı? İslam'la bul huzuru, hani ölenler var mı?